Yatırım 101 kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu videoda bugün günlerden temettü diyeceğiz. Temettü konuşuyor olacağız. Bir süredir temettü ile ilgili video çekmiyordum. Temeliniz ve diğer paylaşımları yapıyordum. O yüzden temettü konusuna bir geri dönmüş olacağız. Ama yine bir farklı bakış açısı anlatmaya çalışacağım. Temettü ile ilgili aslında bu bakış açısını anlatmadan kanalımızda temettü ile ilgili yaptığım birkaç çalışma var. Aslında aynı Excel içerisinde ben anlatıyorum. İşin sonunu göstermek istiyorum size. Uzun vadeli yatırımda temettü yatırımının, uzun vadeli borsalı yatırımın nereye gelebileceğini göstermek istiyorum. Bu yüzden hem geçmişi hem de geleceğe dair aslında analizler paylaşıyorum. Bu videolara nereden ulaşabilirsiniz arkadaşlar? Yatırım 101 kanalındaki oynatma listelerine gidebilirsiniz. Ya da şu borsa hisse yorumları kısmı ana sayfada gözüküyor. Buna buradan da ulaşabilirsiniz. Oynatma listeleri kısmından da ulaşabilirsiniz. Borsa ve hisse yorumlarının kısmına girdiğinizde zaten ya da Yatırım 101 temettü şeklinde arattığınızda belli videolar çıkacak. Bu videoları izlemeniz arkadaşlar sizin kendinize yatırım tavsiyesi. Çünkü temettü işi gerçekten başta çok zor. Çünkü aldığınız temettüler gerçekten çok bir şey ifade etmiyor olabilir. Ama sabırla 5-6 sene sonra bu temettüler biriktiğinde hem hisselerin büyüme hızı hem de temettülerin aslında birikmesiyle gerçekten birçok masrafınızı ödeyebilirsiniz. Hatta bir önceki videolarda paylaştığım finansal özgürlük yoluna giden aslında kilit noktalardan bir tanesi temettü yatırımı, uzun vadeli temettü yatırımı olabilir. Farklı videolarda farklı yaklaşımlar sergiliyorum. O yüzden farklı yaklaşımlar derken farklı aslında analizlerle temettüleri tahmin etmeye çalışıyoruz ve temettü portföyleri oluşturuyoruz. O yüzden farklı bakış açıları sunmaya çalışıyorum size. Çünkü borsalarda arkadaşlar hiçbir şeyde, hayatın hiçbir yerinde olmadığı gibi tek bir başarıya giden yol yok. Yani birden fazla yolla, birden fazla stratejiyle başarıya ulaşabilirsiniz. Önemli olan sizin hangi şekilde başarıya ulaşacağınız. Örneğin 2023'te en fazla temettü ödeyecek 5 hisseyi farklı bir analiz metoduyla bu videoda anlattım. Bunu izlemenizi öneririm. Bunun dışında aylık 1600 TL yatırımı ile temettü emekliliği mümkün dedim. Burada farklı bir bakış açısı anlattım. Hemen şuradan sağdan aylık 15.000 lira ek gelir fırsatı elde edebileceğiniz bir temettü portföyü oluşturmuştuk. Tabii ki bunlar için bütçeler biraz fazlaydı. Şimdi bu videomuzda aslında asgari ücretle de yatırım yapılabileceğini, asgari ücretle de yatırım yapıldığında uzun vadede hangi noktalara gelebileceğini size göstermek istiyorum.
Ben tabii ki bu analizi geçmişe göre yani geçmişte yapsaydınız şimdi ne olurdu olarak anlatacağım. Ancak gelecekle ilgili arkadaşlar videolarımız da var. Bu videolarda zaten 2027, 27, 30 yılına kadar hisselerin temettü tahminlerini yapıyoruz. O yüzden ben size en başta bu videoları izlemenizi öneriyorum. Ben sadece burada yapsaydınız, yani geçmişi gösteriyorum, geleceğe ışık tutacağı için. Çünkü borsada arkadaşlar hani geçmişte kazandıran şirketlerin çoğu ya da yatırım mantalitesi, yani bu mantaliteyi kavrarsanız gelecekte de aslında çok farklı olmayacağını söyleyebiliriz. Şimdi Yatırım 101 arkadaşlar biliyorsunuz finansal okuryazarlık bir oluşumu. Dolayısıyla yatırım101.com sitesi benim sitem. Buradan benle ilgili eğitimlerle ilgili birçok şeye ulaşabilirsiniz. O yüzden ilk defa kanala gelenler için kısaca tanıtmak istedim. Şimdi hemen videomuza dönelim. Videomuzda arkadaşlar asgari ücret ile borsadan emekli olmak şeklinde bir ben buraya başlık açtım. Tabii ki bu 5 senede 6 senede olacak bir şey değil. Ancak asgari ücretle bile bu biliyorsunuz temsili bir ücret. Yani belki bunu biraz daha yükseltebiliriz ama ben bununla bile bazı şeylerin mümkün olabileceğini size göstermek istiyorum. Buradaki aslında kilit nokta arkadaşlar sizi birikime, birikimden sonra da yatırıma itmek. Asgari ücretle tabii ki şu an Türkiye şartlarında birikim yapmak çok zor olabilir. Ancak ufak bir birikim bile arkadaşlar kar topu mantığında büyüyüp çok ciddi aslında yatırımlara dönüşebilir ve bize pasif gelir oluşturabilir. Yani ek gelir oluşturabilir ve gerçekten 5-6 sene içerisinde maaşımız kadar, 2 maaşımız kadar, 3 maaşımız kadar, yani 3 asgari ücret kadar getiri elde edebiliriz. Bu hayal değil arkadaşlar. Doğru şirketlere yatırım yaptığımızda bu olabilir. Ama bu şirketleri de oradan buradan bulmuyoruz. Araştırıyoruz, okuyoruz, temel analiz yapıyoruz ki doğru şirketlere ortak oluyoruz. Borsadaki yatırım mantığımızı borsacı değil yatırımcı olarak aslında çevirmemiz, yani kendi mindsetimizi bu şekilde oluşturmamız lazım. Şimdi 2016'dan 22'ye kadar asgari ücret zaten belli. Bunu bilgilere Google'dan ulaşabilirsiniz. Bu modelde şöyle bir yaklaşım sergiledim. Dedim ki yani %10 sadece birikim yaptığını düşünelim. Yani asgari ücretlerin sadece %10 birikim yaptığını düşünelim. Bu kimisi için arkadaşlar %20 olur, kimisi için %5 olur, kimisi için belki hiç olmaz. Birikim yapamıyorsanız yatırım olmaz. Dolayısıyla finansal özgürlüğe giden yolda bir önceki videoda söylediğim gibi birinci kural neydi? Birikim yapmak. Bu konuda ben size yardımcı olamam. Bu konuda kendiniz kendinize yardımcı olmak zorundasınız. Birikim yapmayı hedeflediğiniz bir tutarı kenara koyup geri kalan yerle harcamalarınızı yapmalısınız. Bu tabii ki söylemesi kolay ancak dışarıdan uygulaması, dışarıdan söylemesi kolay, içeriden uygulaması zor olabilir. O yüzden bu konuda sorumluluğu ve şeyi size bırakıyorum. Siz sonuçta kendi bütçenizi en iyi yöneten kişilersiniz.
Yatırım kısmında ise bu noktada sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Büyük resmi göstermeye çalışıyorum. Şimdi büyük resimde aslında şöyle düşünün. %10'unu her ay yatırıma ayırdığınızda aylık tasarruf miktarınız arkadaşlar bu şekilde oluyor. Yani 2016 yılında 130 lira aylık köşeye atıyorsunuz. 2022 yılında 550 lira her ay köşeye attığınızı düşünüyoruz. Yıllık toplam birikim miktarı da arkadaşlar 2016'da çarpı 12'den zaten formüller hazır. 1560 TL'den bugün 6600 TL'ye kadar çıkıyor. Bunlar bizim yıllık birikim tutarlarımız. Asgari ücret bu bir sembolik biliyorsunuz. Siz daha farklı, yani kendi maaşınızı yazarak %10 ya da %20 kendi birikim tasarruf oranınızı kullanarak daha farklı sonuçlara erişebilirsiniz. Peki bu yıllık birikimle hangi hisselere yatırım yapıyoruz? Ben 3 tane hisse seçtim. Bu 3 tane hisseyi siz seçin demiyorum. Siz başka 3 hisseyi de seçebilirsiniz. Başka 6 hisseyi de seçebilirsiniz. Bununla ilgili ben farklı videolarda farklı yaklaşımlar sergiledim. Yani farklı sepet yaptım. 10 tane hisseyi de seçtim. Sadece temettü hisseleri değil, aynı zamanda hem büyüyen hem de temettü veren şirketleri seçmeye çalıştım. Yani farklı bir yaklaşım sergiledim. Buraya son 7 senenin en iyi temettü veren, en yüksek temettü veren şirketlerini de koyabilirdim. Ancak nasıl gelecek 7 senede en iyi temettü verecek şirketleri bilmiyorsak geçmişte de böyle yapmak sizi yanıltmasın diye ortalama bir aslında yaklaşım sergiledim. Örneğin Ereğli arkadaşlar iyi temettü veren bir şirket. Vesbe fena değil ama Aksa mesela çok temettücü olmaya yeni başlayan bir şirket diyebiliriz. Daha aslında büyüme şirketi olarak adlandırabiliriz Aksa'yı. Şimdi yıllık ortalama fiyatları aldım arkadaşlar. Hesabı kolaylaştırmak için ama mantığımız şu olmalı. Yani aylık 130 lira birikim yapıyorum. 3 eşit parçaya bölüyorum. Yani yarısı 3'te 1 ile Ereğli alıyorum. 3'te 1 ile Vesbe alıyorum. 3'te 1 ile Aksa alıyorum. Ve bunu arkadaşlar her yıl yapıyorum. Yani 2016 yılında 12 kez alıyorum bu 3 hisseden. 2017'de de 12 kez alıyorum. Yani her ay maaşım yattıktan sonra 12 kez bu hisseleri alıyorum. Yani 3 tane işlem açıyorum. 36 işlem açıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece arkadaşlar mantığımız bu. Yıllık ortalama fiyatları arkadaşlar sizler için aslında farklı bir Excel'de çektim. Burada tüm yıllık ortalamaları çektim. Yani aylık aslında ne olduğunu çektim. Daha sonra bunların yıllık ortalamasını aldım. Dolayısıyla biliyorsunuz ben her şeyi zaten kaynak belirterek yazıyorum. Bu kaynakları investing.com'dan ücretsiz sitesi siz de ulaşabilirsiniz. Hesabı kolaylaştırmak adına. Şimdi mesela Ereğli'nin 2016 yılında ortalama fiyatı 2,35 TL'ymiş. Şu anda 2022 ortalaması 29,50 TL'ymiş.
Kaç lot hisse alınır dedim. Ereğli, Vesbe, Aksa arkadaşlar. Bakın buradaki 1560'ı 3'e bölüyoruz. 3'te 1 ile Ereğli, 3'te 1 ile Vesbe, 3'te 1 ile Aksa alıyoruz. Ve aldığımız lot miktarı burada her yıl arkadaşlar bu alımları yapıyoruz. Ama siz bunları aylık yapıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Kümülatif hisse miktarı ne oluyor? İlk başta 2016'da başlıyoruz. Sonra 2017'deki miktar geliyor ve arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 derken yani birike birike aslında 7 yılda 8 yılda bakın ne kadar lot birikiyor burada. 7 yılda Ereğli'den 872 lot biriktirmişiz. Vesbe'den 3451, Aksa'da 346 lot biriktirmişiz. Peki gelelim asıl en önemli kısma. Biz bu lotlarla yatırımımızı yaptık. Çok ufak bir yatırımla ne kadar aslında 7-8 senelik sabırla ne kadar lot biriktirdiğimizi gördünüz. Peki ne kadar temettü alacaktım? Bu temettüleri de arkadaşlar her aslında sitesinden iş yatırımdan ulaşabilirsiniz. FinTables'tan ulaşabilirsiniz. Bunlar da lot başına bu şirketlerin verdiği temettü miktarları. Bunlar da zaten hazır kaynaklardan direkt çekip yapıştırdığımız bilgiler. Bu kısmı da geçiyorum. Geliyorum en önemli kısma. Hesaba yatan temettü ödemesi. 2016 yılında arkadaşlar tabii ki az hisseniz olduğu için Ereğli'den 55 lira almışsınız. Vesbe'den 400, Aksa'dan 123. Aslında baktığımızda 1560 liralık bir hisse alışı yapmışsınız. 580 lira temettü aslında almışsınız. Hiç fena değil. Ancak bakın temettü miktarı her geçen yıl nasıl büyüyor? 2017'de 1510 oluyor. 2018'de 3000 oluyor. 2019'da arkadaşlar temettülerinizden 8000 lira gelir alıyorsunuz. Bakın şuradan hemen yukarı çıkalım. 2019 yılındaki asgari ücrete bakalım. 2020 TL arkadaşlar asgari ücret, hesabınıza yatan asgari ücret 2020 TL. 2019'da aldığınız temettü miktarı 8000 lira. Yani nereden baksanız 4 tane asgari ücrete eşit. Yani sadece 4 senelik yatırımla, 4 sene yaptığınız yatırımla aldığınız temettü miktarı arkadaşlar 8000 liraya ulaşmış durumda. Bu temettü miktarı 2020 Covid sebebiyle biliyorsunuz tabii ki şirketler temettü ödemekte biraz geride kaldı. Bunu da 2021 yılında telafi ettiler. 2000 lira 13.000 lira oldu ve şimdi 2022 yılında da bir ortalamaya oturdular. Ancak baktığımızda arkadaşlar gerçekten bir asgari ücretin miktarına artış oranına baktığımızda bir de bizim temettü miktarına baktığımızda ciddi bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Yani asgari ücret 1300'den 5500 liraya çıkarken bizim yaptığımız yatırımlarda aldığımız temettü miktarı 580 liradan 13 bin liraya kadar ulaşmış ama mesela 2022'ye bakarsak 6228 liraya ulaşmış sadece aldığımız temettü miktarı. Temettü yatırımında arkadaşlar biliyorsunuz her zaman şunu öneririz. Özellikle ilk 6-7 senesinde bu aldığınız temettüleri harcamayın. Bu aldığınız temettülerle gidin bu şirketleri hisselerini tekrar alın deriz. Dolayısıyla ben bunu bu çalışmada hesaba katmadım. Farklı çalışmalarda biliyorsunuz temettü portföyü biliyorsunuz bu videoları ben paylaştım. İzlersiniz biraz önce gösterdiğim videolar. Bunları aldığınızda ne oluyor? Hesap bunu gösterdim. Tabii ki bunları aldığınızda elinizdeki lot miktarı artacağı için çok daha fazla temettü alıyor olacaktınız 2021 ve 22 yılında. Ama ben bu videoya şöyle yaklaşmak istedim. 2016 yılında %10 birikim yaparak arkadaşlar 580 lira, yani belki çok az bir para alıyordunuz maaşınıza göre ama 2019 yılında aldığınız 8.000 lirayla birçok faturanızı ödeyebilir, belki tatilinize gidebilir, o günkü şartlarda birçok şey yapabilirdiniz. Sadece asgari ücretle %10'uyla yatırım yaptığınızda alacağınız temettülerin ne kadara geldiğini göstermek istedim. O yüzden temettü yatırımı biraz sabır işi. Sabırlı olduğunuzda gerçekten güzel getiriler elde edebilirsiniz. Peki portföyünüzün toplam değeri sizce ne kadar oldu? Yani asgari ücretlinin sadece %10 ayırarak yaptığı 3 şirkete yatırım 2016 yılından başlayarak düzenli. Bakın hiç teknik analiz şey yapmaya gerek yok. Şuradan aldım, buradan sattım, dipten aldım, tepeden sattım. Hiç bunlara girmenize gerek yok. Doğru şirketleri bulun. Doğru şirketleri takip edin. Şirketler sizin yerinize üretip satmaya devam etsin ve kazandırmaya devam etsin. Bu kadar basit. Dolayısıyla bunu yaptığınızda portföyünüzde ne kadar birikim olacakmış? Bir de buna bakalım hemen. Buna baktığımızda da 2016 yılında tabii ki eşit olarak başlıyorsunuz. Çünkü neden? Maaşı 3'e bölüyorsunuz. Yani birikim miktarınızı 3'e bölüyorsunuz. Hesabınızda 1560 TL var. Bu 1560 TL yıllık toplam birikim miktarınız. Direkt 1560 TL vardı 2016 yılında. Ama siz sabırla arkadaşlar her ay asgari ücretinizden %10 birikim yaparak bu 3 şirkete yatırım yaptınız ve bakın 1560 TL 2016 yılında 1560 liralık portföyünüz temettüleri eklemeden, altını çiziyorum, temettüleri eklemeden 97.660 oldu. Bu belki arkadaşlar bir ev almayacak, şu anki şartlarda bir araba almayacak ama en azından bir şeyler için bir peşinat olabilir. Bir hayal kurmanızı sağlayabilir. Ben burada sizlere asgari ücretle bile, sadece bu asgari ücretin %10'u ile bile yatırım yaptığınızda ve sabırla beklediğinizde nelere gelebileceğini, paranızın ne kadar değerlenebileceğini söylüyorum. Şimdi bu videonun altına çıkıp lütfen şey yazmayın. 2016 dolar şuydu. Arkadaşlar hiçbir dolar, hiç enflasyon bu kadar artmadı. Dolar bu kadar artmadı. Altın bu kadar artmadı. Bunu farklı videolarda gösterdim. Yani 1560 liralık yatırımınız sizin 97 bin liraya geldi. Portföyünüzün değeri ve aldığınız temettüleri arkadaşlar dahil etmiyorum. Aldığınız temettülerin mesela ortalamasında şurada zaten görebilirsiniz. Yani toplamda aldığınız temettü miktarının ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Ama buradaki yaklaşım bu temettülerle tatile çıkabilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Yeter ki arkadaşlar birikim yapın. Yeter ki uzun vadeli düşünün. Borsada arkadaşlar ücretiniz ne olursa olsun birikimi yaptığınız ve doğru yatırımı yaptığınızda gerçekten kazandığınız parayla hayal kurmak, bir şeyler satın almak, finansal özgürlüğe giden yolda pasif gelir oluşturmak gerçekten oldukça kolay. Ancak bu kolay demek tabii ki herkesin yapacağı anlamına gelmiyor. Çoğu insan bu kadar sabırlı değil. Biz 2016 yılından 2022 yılına gelirken dimdik bir piyasa olmadı arkadaşlar. Bu 2016 yılından 22 yılına gelirken 7 sene içerisinde piyasada neler oldu, ne fırtınalar koptu, dolar krizleri mi dersiniz, darbe girişimleri, seçimler, erken seçimler, yurt dışıyla olan bir sürü şey. Dolayısıyla tabii ki dimdik yukarı gitmedi. Çok sert düzeltmeler oldu. Ama siz sabırla yatırım yaptığınızda işte bu yatırımın nerelere gelebileceğini ve size nasıl pasif gelir üretebileceğini görmüş oldunuz. Ben size burada 7 senelik geçmişi gösterdim ama inanın bundan sonraki 7 senede çok farklı olmayacak. Başka 3 hisseyi, 4 hisseyi, 5 hisseyi koyduğumuzda 7 senede farklı bir tabloda ama yine çok benzer bir tablo, belki çok daha iyi olacak. Sizler görüyor olacaksınız. Yeter ki arkadaşlar geç demeden, az demeden birikime başlayın ve bu birikimi yatırıma dönüştürmeye çalışın. Umarım arkadaşlar bu video sizlere borsada yatırımın büyük resmini göstermek adına faydalı olmuştur. Faydalı olduysa da arkadaşlarınızla paylaşmayı, bu videoyu ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.